Herkese iyi akşamlar. 23 Aralık Cumartesi İstanbul yarışlarını yorumlayacağız. Adana yarışlarına da bir video daha yapacağım. Normalde tek video yapacaktım ama Adana yarışları da çok güzel göründü gözüme. Hani iki yarış var. İkisi de birbirinden kıymetli. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. 2300 abone sayısına ulaştık ama bu abone sayımızın daha da artmasını istiyorum. Her gün bir emek harcıyoruz burada. Yorumlar yapıyoruz. Ha, bazen çok başarılı oluyor, bazen az başarılı, bazen de başarısız oluyoruz. Ama sonuç itibariyle elimizden gelen faydayı göstermek için de her gün sizin için bir video ayarlıyoruz. Bakıldığında yarın İstanbul, Adana, Diyarbakır yarışları var ama ben dediğim gibi günde tek video yapacaktım. Ama yarın Adana yarışlarında da Son of Cougar'ın koştuğunu görünce hani insan en azından bir heyecan duyuyor. O yüzden de yarın Adana'ya da bir yarış yapalım. Ki yarış severler de yarın Adana'ya çok rağbet göstereceklerdir Adana yarışlarına. İstanbul'da yarın 9 tane koşu var. Bu 9 koşuyu da yorumlayacağız. 2 tane alternatif banko. Çünkü ilk altılıda biraz zorlandım banko verme kısmında. İkinci altılıda da 2 tane net banko önereceğim. Biraz da cazip isimler olacaklar. Cazip isimler olacak. Alternatif banko önerdiğim ve son koşudaki banko ismim. Ama dediğim gibi yarın İstanbul altılısı bayağı bir zorlu ki yarışların zorlu olduğunu bugün İzmir altılısı ilk ayaktan belli etti zaten. Yani sondan ikinci at geldi. Ben sonuncu at tutuyordum orada. Bizim at startta kaldı. Hiç koşmadı diyebilirim ama sondan ikinci at olan 1 numaralı Kafkas Bey kazanmıştı. Bugün Antalya yorumlarını yorumlamıştık dün. O yarışta da Mehmet Kaya gerçekten kötü, yani bir, yani nasıl diyeyim, ya olmayacak işler yaptı. Yani Full Mount yarışını tekrardan izlemenizi tavsiye ederim. Yakışmıyor böyle şeyler diyebilirim. Tabii kazanan ata da kesinlikle çamur atmıyoruz ama yani ikinci kalmak bu kadar da, yani ikinci kalmak için uğraşılmaz ya da yarış kazanmamak için uğraşılmaz. Garip bir durumdu. O yüzden o yarışta biz yattık zaten. Diğer bütün koşular var ama orası yok. Zaten diğer verdiğimiz iki banko vermeye çalışıyorum ben gün içerisinde ki o iki bankoyu da hani gerçekten yarışsever olarak ben de yani at yarışı oynuyorum. Her altılıya da böyle ciddi miktarda bütçeler ayıramıyoruz. Daha düşük rakamlarla oynuyoruz. Yani bugün ben geçmiyorum 50 TL'yi yarış için, bir yarış için. Yani çok fazla geçmiyorum. Eğer bir şey bulmuşumdur, yakalamışımdır. Biraz sermayem varsa ona göre de oynuyorum gerçi ama dediğim gibi yani eğer bir oyunda yakalayamıyorsak buna da çok fazla abartmanın bir alemi yok. O yüzden iki bankolu hani üçer, dörder, beşer atla ortalama bir oyun yapmak da bence en mantıklısı. Buradan da sizlere de tavsiyemdir. Çok fazla açılmayın derim. 23 Aralık Cumartesi İstanbul yorumlarına geçelim.
Yarın 11.30 13.30'da başlayacak yarış. Erken de bir saatten başlıyor. 1400 sentetikte maiden dişilere ait bir yarışla başlayacak. Bakıldığında İzzet Aksoy'un Timeless isimli safkanı verdiği aranın arkasından geldi ve bir yarış gördü. O yarışında 8. olarak ayrıldı. Buradaki en yakın rakibi olan Somebody Stop Me de aynı gün koştuğu yarışta ikinci olduğu halde yine bir 14 içerisinde koştu ki Timeless ve Somebody Stop Me'nin dereceleri aynı olsa da biri ikinci, biri sekizinci olmuştu. Aynı yerde koşmadılar sanırım. Farklı yerlerdeydi. Bir daha bir bakacağım ona da. Ama hani bakıldığında bakın 1.14.79 içerisinde koşarken Timeless 8. oluyor. Somebody Stop Me de yine aynı gün içerisinde 1.14.48'de ikinci oluyor arkadaşlar. Yani birbirine denk atların buluştuğu bir yarış diyebilirim. Burada ben Timeless'i yine ön plana çıkaracağım. Çünkü verdiği aranın arkasından geldi ve iyi koştu. Yine en yakın rakibi de Somebody Stop Me olacak. Burada Sprezzatura yarış hayatına başka eküride başlamıştı. Adil Mert Kaya'nın ahırından çıktı ve yarın Tolga Çelik adına koşacak. Safkan zaten iyi durumdaydı. Bu ilgilerinde de bütün herhalde şeyleri çıkartmışlar. Ben öyle gördüm. Takıları çıkartmışlar. Dilba, kapalı gözlük, hiçbir şey bırakmamışlar. Safkan tertemiz koşacak. Yani çok etkili bir yarış bekliyorum. Yine 3 numaralı Deniz Sesi Ayhan Kurşun'la yarın buranın sürprizini yapmaya adaydır. Ben de 164 günlük arasına rağmen 6 numaralı Runas'la daha da sürprizde değerlendirilebilir. Sıralama olarak da 10, 1, 8, 3 ve 6 şeklinde olacak benim sıralamam. Geldik günün ikinci koşusuna, satış gibi bir mücadele, 1400 sentetikte yapılacak bir yarış. Burada arkadaşlar iki safkanı öne çıkartacağım. İki safkanı da yanlarına rakip haznesinde vereceğim. Çok zorlandığım bir yarış olduğunu düşünmüyorum ben. Yine Mehmet Kaya Sercan Kavuşan ekürüsüyle buluşmuş ki bu ben size daha önce anlatmıştım zaten Mehmet Kaya'nın bu ekürüyle daha önce de yarışlar kazandığını ve bu ekürünün atlarına iyi bindiğini. Yarın Laura Hanım'la buluşmuş. Laura Hanım'la verdiği aranın arkasından geldi. Bir altıncılık yaptı. Yarın için ben bu yarışta çok başarılı olmasını bekliyorum Laura Hanım'ın. Yine rakip haznesinde de 8 numaralı Suadade. Yarın Onur Öztürk detayı var. Onur Öztürk yarın İstanbul'da ki ben daha da başarılı olmasını istiyorum. Onur Öztürk'ü gerçekten beğenenlerden biriyim. Bu kardeşimiz elinden geldiğince safkanları doğru düzgün sürüp getirmeye çalışıyor diye düşünüyorum. 6 ve 8 benim öncelikli iki ismim. Yine 2 numaralı Dark Planet Ahmet Çelik ve 1 numaralı Always My Way de daha sonra yazılabilecek isimler. Buraya da 6-8 küçük kuponlar için yeterli. Daha sonra 1 ve 2 de değerlendirilebilir. Geldik günün 3. koşusuna, Handikap 16 bir yarış.
1300 sentetikte koşulacak. Bu yarışa baktığımda da arkadaşlar yarış çok süratli bir yarış gibi görünüyor. Dilan Kız'ın biliyoruz ne kadar süratlere çıktığını. Hopada'nın, Baba Fahrettin'in, Onat Kut'un hep yarış içerisinde öne gitmeyi seven, yarışı önde kabullenen isimler bir araya gelmişler. Ve bunların yanında da ben alternatif bank olarak 5 numaralı Baba Zaman diyeceğim. Baba Zaman bu önde kopacak kıyametin arkasında sessiz sedasız bekleyip ben uygun olduğu mesafede, uygun olduğu pilotuyla müthiş bir yarış koşacağını düşünüyorum ve yarın Baba Zaman'ı alternatif bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu safkana gidebilirsiniz. Rakip haznesinde 7 numaralı Dağbey, 6 numaralı Onat Kut, 4 numaralı Dilan Kız ve 2 numaralı Hopa'dan da yazılabilir ama bunlar çok süratli safkanlar. Eğer ki birisi ayakta kalırsa kazanabilir tabii ki ama ben önceliği 5 numaralı Baba Zaman diyorum arkadaşlar. Geldik 4. koşuya. 4. koşuda da 1400 sentetik bir yarış. Bu yarışta da ben geçen yarışında tek olarak önermiştim Mitros on Fire'ı. Benim beklentilerimin çok altında koştu Safkan. Ahmet Çelik o gün Safkan'ı çok fazla gezdirdi arkalarda. Ne yaptığını anlayamadık işin aslı. Ama yarın için ben yine ilk planda önereceğim. Yine 10 numaralı Winter Her Love hayatının ilk yarışında müthiş bir yarış koştu. Yarın yine ikinci sıradan yer bulacak bende. Yine Secret Image ve 127 günlük arasına rağmen 9 numaralı Velocitas ben de değerlendireceğim. Diğer isimler son olarak da 2 numaralı Dundanga diyeceğim. Yani zor bir yarış. Bu yarışta Miss on Fire ve Winter Her Love gelmez ise gelmeyecek safkan yok. Onu da söyleyeyim. 5-10 küçük kuponlar için yeterli. Daha büyük kuponlara 9, 6, pardon 6, 9 ve 2 numaralı Dudanga diyelim. Geldik günün 5. koşusuna. Sentetik pistte yapılacak 1500 mesafeli bir yarış. Handikap 15 Döhöv. İşte bu yarış biraz sıkıntılı bir yarış arkadaşlar. Şimdi Jafar ve Tomar'ı hepimiz biliyoruz ki grubun üstünde olan safkanlar. Ama geçen de bu yarışın aynısı birkaç ilde koştu. Yine grubun üstünde görünen safkanlar gelemediler. Garip garip isimler geldi ve altınlara büyük ikramiye getirdiler. Yarın ben o yüzden Jafer ve Tomar'ı ön planda tutsam da daha da sürprizde isimler vereceğim. Normalde benim burada Jafar'ı tek vermem lazım son üçüncülüğünde Ak Filozof yarışında. Sonra ama şöyle bakıldığı zaman Jafar'ın son yarışına göre, yani kısa vade 7'de koştu o bir çelik Rüzgar Barış yarışında Ak Filozof gibi bir ismi geçmişti. Ak Filozof ondan sonra iki tane yarış kazandı diyebilirim. Hani yine Tomar grup yarışlara falan kayıt yaptırıyor. Yine farklı safkanlar da var ama ben önceliği burada 1 numaralı Jafar ve 2 numaralı Tomar'a vereceğim. Ama rakip haznesinde Akdertay, Tunç Yılmaz ve Moğoloğlu gibi isimlerden de sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 1-2 öncelikli, Daha sonra 9, 8, 6, daha da sürprizde 3 numaralı Bahçeliler Ebeği ve 4 numaralı Yelben de yazılacak isimler arkadaşlar. Burayı da biraz kalabalık geçiyorum ben. Geldik günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusunda da yine alternatif bir bankodan bahsedeceğim. O isimlerin 4 numaralı El Audas. Arkadaşlar bunu birinci altılı için alternatif banko olarak söylüyorum. İkinci altılıda iki tane bankom var. Onu da söyleyeyim. El Aldaz'da son katıldığı ikinci olduğu yarışında çok şaşalı bir görüntü sergiledi. Ki handikap olarak da grubun üstünde olsa da ki Atmanların atlarına da Mertcan Çelik getiriyor. Bu kardeşimiz de bunlarla anlaşmalı gibi bir şey. Ben alternatif banko olarak düşünüyorum. Rakip haznesinde de 2 numaralı Bright Fire ve 8 numaralı Taş Tiket var. Yine daha da sürprizde 6 numaralı Çakar Yıldızı'nı değerlendirebilirsiniz günün 6. koşusunda. Geldik günün 7. koşusuna. Erguvan koşusu 2000 mesafe sentetik bir yarış. Yine daha önce ben şartlı 5 yarışları koştuğumda Sancar'ı 2 kez tek vermiştim. Fış Fış'ı da bir kere banko olarak önermiştim. Şimdi bu isimler yine buradalar. Ben üst taraftaki atlara çok fazla bakmıyorum. Alt tarafta 6 numaralı Sancar ve 7 numaralı Fış Fış arasında tercih yaptığımda da ben uzun mesafede 2000 mesafedeki yarışta Fış Fış'ın yarın kazanan tarafta olacağını düşünüyorum ki son yarışını çok rahat kazanmıştı sermayeli bir şekilde. Yarın da yine Fış Fış günün bankosu arkadaşlar. Günün 7. koşusunda Fış Fış bankomuz. Geldik günün 8. koşusuna, Maiden'lara ait bir yarış. Dişi bir yarış. Yine bölünen meydanın diğer yarışı diyeceğim. Burada da bakıldığında ben son yarışında 6. olduğunda çok beğenmiştim ama dördüncülüğünü daha da beğenmiştim Think Twice'ın. Bu safkanı Ayhan Kurşun'dan kurtardık. Şimdi yarın Nevzat Avcı binecek. Sprinter bir yapıya sahip safkan. Bütün iki yarışında da grubun en gerisinde bekleyip yarış sonunda yaptığı sprintte grubu yakalamıştı ama yarın için gerçekten uygun da bir grup bulmuş. Ön tarafı öyle çok ezip geçecek, dağıtacak bir rakibi de yok. Yarın ben çok gerilerde bekleyeceğini de düşünmüyorum. Biraz daha ön tarafa gidebilir. Yani Twin Twice ben de ilk planda yazacağım isim. Yine 4 numaralı Light of Liberty, 9 numaralı Soli, 2 numaralı Dustin Lover ve 1 numaralı Dark Breeze'de değerlendirilecek diğer isimler. 11, 9, 4, 2 ve 1 benim sıralamam yarın için. Geldik günün son koşusuna. Şart 4 dişilere ait 1300 mesafe sentetik bir yarış. Ben arkadaşlar bu bankoyu söyleyeceğim ama şöyle bir durum var. Ben bu bankayı geçen yarışında da banko verdim ve ısrarla devam edeceğim bu safkanı banko vermeye. Çünkü safkanın kazanması lazım artık. Yani bu safkan daha bugüne kadar maiden olsa da ben bugün için yine sizlere banko olarak önereceğim. Ama tabii ki bu biraz Nasıl diyeyim, sürpriz bir banko olacak. Çok fazla da hani yazmak istemeyen, düşünmeyen de zaten kendi tuttuğu safkanları yazar. Ben 12 numaralı Baklakırı'nın yarın kazanan tarafta olacağını düşünüyorum Mücahit Bayır'la. Yine yarışı sert bir tempo koyacak. Ama yarış şartlı 4-1 yarış olduğu için ben Baklakırı'nın yarın bu yarışta çok iyi koşacağını düşünüyorum. Son yarış handikap 15'ti. Ama bugün şartlı 5 bir yarış. Ben önde unuturlarsa bu safkanın bu koşuyu bitirebileceğini düşünüyorum ki safkanda göz koruyucu vardı. Almışlar göz koruyucusunu. Zaten göz koruyucu olmadan koştuğu yarışları daha başarılıydı bu safkanın. Şöyle bakıldığında ikinciliği var, üçüncülüğü vardı. Hani göz koruyucu olmadan sadece Dibbay'la bir ikinciliği var. Yine kısa vade 6'da bir beşincilik elde etmişti. Yine bir dördüncülüğü var 1200 sentetikli 1.11 gibi bir dereceyle. Hani derece anlamında safkan buradaki atları geçiyor ama kazanma anlamında biraz geride kalıyor. Yarın ben Baklakırı'nı günün bankosu olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi İstanbul yorumlarımız bu kadar. Yarın Ankara için, Adana için de ben gecenin ilerleyen saatlerinde bir video yapacağım. Bu videomuzu yayınlayacağız tabii ki. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bol şanslar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basın. Yorumlarınız da değerli. Hepinize iyi akşamlar tekrardan.